Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu zirai mücadele. Zeytinlere bordo bulamacı atıyoruz. Yaklaşık olarak bugün 1000 ile 1300 ağaç arası zeytine bordo bulamacı atacağız. Atacağımız bordo bulamacı şu. Bu bir reklam değildir. En uygunu budu. Bunu aldım. Bordotan diye bir firma. Siz istediğiniz markayı alabilirsiniz. Hepsi hemen hemen aynı içeriklere sahip. %20 oranında metalik bakıra eşdeğer diyor, burada yazıyor üstünde. Şimdi biz bugün traktörle geldik zeytinliğe. Burada su kuyusu var, hemen şöyle göstereyim size. Hemen şurada sazların içinde, oradan suyu çekiyoruz. Bir depo attık. Şu an ikinci depoyu atıyoruz. Takriben 7 depo atacağız. Her depoya 10 kilo bordo bulamacı koyuyoruz bundan. Geçen seneden de bir tane vardı. O da Tarkim'in. Bakın Tarkim'in bordo bulamacı. Tarım Kredi'den almıştım onu. Geçen sene bir tane artmıştı. Bu sene Tarım Kredi'de 1750 liraydı fiyatı. Ben daha sonra dışarıdan başka bir yerden bu markayı 1250 liraya aldım. 6 tane aldım. Geçen seneden de bir tane var. Toplam 7 tane yapıyor. Yani 70 kilo bordo bulamaç. 600 litrelik depoya 10 kilo koyuyoruz. Tabi burada ilk baş bunu bir kovada çözelti yapıyoruz. Niye? Deponun içinde karışmama ihtimali var. Burada karıştırıyoruz. Zeytinleri atacağız. Bunun amacı zeytinde mantar ve... Evet, şimdi depoya kattık. Eklemesini yaptık. Depo dolmak üzere. Hemen şuradan aşağıdan yine su alıp içinde kalan tortuyu da incelteceğiz. Evet, buraya bir çeşme gibi bir şey uydursak güzel olur. Evet, ilaç motoru bu. Tarmak. Manisa Turgutlu'dan aldık bunu 3 sene önce. 9750 liraya almıştık. Mekanik, yani kayışlı sistem atomizeri var, pervanesi. Tek dezavantajı suyu geç çekiyor biraz. 15-20 dakika sürüyor su çekmesi. Hemen işte şuraya ağaçları atacağız. Bu arada da dün traktöre ufak tefek birkaç bakım yaptırdık. Vitesi biraz takıntılı geçiyordu. Sanki böyle içeride bir yere takılıyordu. Onu yaptırdık. Şu anda otomobilden rahat geçiyor vitesi. Sonra debriyajın şurasında bir yay var iç kısımda. Debriyaj yukarıdan doğru geliyor ya böyle. Şurada askı yayı var. Askı yayı var. Orada bir değişim oldu.
Bir de dört çekere taktığında bir ses geliyordu. Sesi de hallettik. Şu anda gayet güzel oldu. Hemen şöyle bakın vitesi. Şöyle görüyorsunuz bakın parmakla. Şöyle iki parmakla rahat geçiyor. Daha önce de bunu elle geçirmeye zorlanıyorduk. Niye? İçeride bir parça var. O parça zamanla sudan dolayı korozyona uğramış. Tas yapmıştı. O değişti. Gayet güzel oldu motor. Böyle bir sorun yaşayan varsa T3 serisinde onu da servislerinden rica edebilirler. Yapıyorlar. Gayet güzel oluyor. Evet, şimdi atmaya başlayacağız. Evet, bu traktör için kampanya yapmışlar. Ne kadardı? 1 milyon peşin olması lazım. 750-750 mi olması lazım? 2 yıl ödemeli. O şekilde bir kampanyası vardı. Tam da hatırlayamadım ama şu anda. Ama kampanyanın detayını açıklamalar kısmına yazarım nasıl bir kampanya olduğunu. Evet, şimdi atmaya başlayacağız ilacı. İlk depoyu attık. Şöyle onları göstereyim, atılan ağaçları. Evet, bunlar başka komşunun ağaçları. Bakın bunlar da yok. Zaten bunlara ilaç atılmadığı için yapraklarda hastalık var. Bakın yuvarlak halkalı leke dedikleri mantarsal hastalık. Şimdi bakın bunlar da bizim ağaçlar. Hastalık gözükmüyor pek fazla. Bakın şöyle de mavimsi mavimsi oldu yapraklar.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir ağaca ilaç atacağız. Takriben de videonun başında da dediğim üzere, yani sayısını bilmiyorum ama 1000 ile 1300 ağaç arası bir zeytini bugün bordo bulamacıyla yapacağız. Bordo bulamacı ağaçlar tam uyanmadan atılması gereken bir ilaç. Çünkü ağacı sıktığı söyleniyor. Hani böyle tam çiçek vakti, çiçeğe yakın atılmaması gerektiğini ziraatla uğraşanlar, ziraat mühendisleri söylüyor. Normalde bunu hasattan sonra atılması gerekiyordu. Tabii hasattan sonra bayağı bir yağmur yağdı. Havalarda soğuk oldu biraz, kar mar derken. Zaman anca bugüne denk getirebildik. Takriben biz bunu 2-3 hafta önce atsaydık daha iyi olurdu ama şu anda da geç kalmış sayılmayız. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz videolarımızı beğendikçe Google algoritması bizi öne çıkarıyor ve videolarımız daha çok kişiye ulaşıyor. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda başka bir zeytinlikteyiz. Yine Büyükkumla Ağlan mevki diye geçen bir yer burası. Yani Gemlik. Onu da söyleyeyim. Yani Gemlik bölgesindeyiz. Gemlik dışından bizi takip edenler de bilsin yani. Evet, şu anda yine buradaki zeytinliğe bordo bulamacı atıyoruz. Evet, babam da bizden geldi. Baba.
Kolay gelsin.
Burada Evet, burası güzel.
Güzel ama ha.
Diğer yerlerde ve komşuların yerlerde bulunduğumuz bölgede kış şartlarından dolayı
Telefona çektim. Futbolu gibi oldu.
çok don vurmuş, ağaçların yaprakları sararmış. Bazı yerlerde de halkalı leke hastalığı var. Bu yeri bu sene fazla seyreltmeyeceğiz. Ara ara isteyen ağaçları biraz seyrelteceğiz.
Bak bunda da var.
Çünkü geçen sene çok seyrelttik. Bir de geçen sene bayağı zeytin vardı. Bu sene zaten sürgün yok ağaçlarda pek. Evet, bu ağaç kayısı ağacı. Bu arada ellerim bordo bulamacı oldu. Kayısı ağacı derken kayısı tipi zeytin ha. Hemen yorum yazmayın zeytin ağacından kayısı ağacı.
Bana bak, bunlar çıkacak.
Evet, ağaçların içindeki bu sürgünler temizlenecek.
Sürgünler.
Burası yaklaşık 100 ağaç ya da 110 ağaç olması lazım. Ağaçlar bayağı büyük buradaki. Gerçi buraya bir depo ilaç yetiyor. Yine bu dediğim gibi videonun başında da 10 kilo koyduk içine bordo bulamaç.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.